Bir aradayız. Nedir dert ettiğimiz? Ne makamdır, ne mevkidir, ne servettir, ne de şan, şöhret, şatafattır. Derdimiz milletimizin birliği, beraberliği ve geleceğidir. Derdimiz bu büyük milletin kurduğu cumhuriyetin ilelebet payidar olmasıdır. Daha önce de söyledim, bugün yaşadıklarımız ne yenidir ne de bir paradigmadır. Bugün yaşananlar Türk milletine karşı doğrudan doğruya bir kalkışmadır. Üniformasız vesayet, postalsız darbedir bugün yaşadıklarımız. İktidar ve ortakları ele geçirdikleri devleti partileştirmiş, devlet iktidarını ise şahsileştirmiştir. Kısaca Türk devletinin imkan ve kabiliyetlerini ve de kurumlarını kullanarak Türk milletine karşı son bir kuşatmaya girmişlerdir. Kısaca milletimizin kaderiyle ilgili çok önceden belirlenmiş bir takvim işletilmektedir. Daha önce verdikleri taahhütler, 23 yıldır verdikleri tavizler neticesinde adım adım saray sultasına çevirdikleri bu iktidar projesinin son dönemecine girmiş bulunuyoruz. Bu dönemeçte yıllar önce uygulamaya koyulan ve bunların da daha en başından beri ortağı oldukları, iktidara da ortağı olmaya razı olarak geldikleri Büyük Orta Doğu Projesi'nin öngördüğü kölelik düzenine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni uyumlu hale getirmek üzere çaba sarf etmektedirler. Bugün aldıkları görevin gereğini nihai noktasını oluşturmak için öyle bir haldedirler ki terör örgütü elebaşısıyla yeniden pazarlık masaları kurmaktadırlar. Terör iltisakı, terör örgütü üyeliği iddiasıyla görevden uzaklaştırıp kayyum atadıkları belediye başkanlarını İmralı ulakları diye kapılarda karşılamaktadırlar. Şehitlerimize kelle diyenler, askerimizin şehadetinden bu işin fıtratında var diyerek en ufak bir acı duymayanlar, 26 yıldır hapishanede bulunan terörist başını bir sabah kalktıklarında terör örgütünü lağvetme çağrısı yapması fikrinde buluşuyorlar.
23 yıldır bu akıllarına gelmiyor, ne hikmetse Suriye'de yaşanan gelişmelerle eş zamanlı olarak bu fikri hayata geçirmek için el sıkıp çağrı yapıyorlar. Buna da tarihi fırsat diyerek kendilerine verilen talimatı millete fırsatmış gibi arsızca ve fütursuzca ilan ediyorlar. Yeni anayasa hayalleriyle ebedi bir iktidara sahip olma hezeyanına kapılanlar bununla da yetinmemektedirler. İçlerinde taşıdıkları zehri artık açıkça ortaya dökmek için acele etmektedirler. Yeni anayasa, sivil anayasa, yeni yüzyıla yakışır anayasa söylemleriyle Türk vatandaşlığını tahrip etmek, üniter devlet yapısını değiştirmek, milli devletimizi sözde yeni yüzyıla ayak uydurmak kılıfıyla yok etmek istemektedirler. Milletimizi etnisite, din, mezhep üzerinden bölmek ve parçalamak hevesiyle hareket etmektedirler. Bu uğurda Türk milletinin milli kimliğini, değerlerini, inançlarını, inançlarının yönünü, demografisini ve nihayetinde topraklarını ve egemenliğini değiştirmek ve sonunda da tarihsel varlığını ancak kağıt üzerinde bir Türkiye kalacak şekilde bir düzenlemeyi yaşama geçirmek arzusu taşımaktadırlar. Bunları yaparken de milletimizi açlığa, yoksulluğa mahkum ederek başını kaldıramaz hale getirmek istemekteler. Süreklilik kazanan bir ekonomik kriz ortamı yaratarak istisnayı olağanlaştırmaktadırlar. Böylelikle hayat kavgasını en ağır şekilde veren Türk milletinin bu kabul edilemez hedeflerine varmak için yaptıkları işlere karşı sessiz kalmasını arzulamaktadırlar. Bunun yanı sıra yargı erkine yerleştirilen saray kadıları eliyle erozyona uğrattıkları yargı sistemi toplumdaki adalet duygusunu da elbette ki yok ediyor. Muhalif her unsurun tutuklanmasıyla toplumda korku ve baskı mutat hale gelmiş ve yoğunlaşmıştır. Hakikatin anlatılmasının ve savunulmasının önüne geçme planları yargı erkinin bağımsız ve tarafsızlığına gölge düşürmüştür.
Subaşlarına itina ile yerleştirilen ve aidiyetlerini büyük Türk milletine ve devletine değil, kendilerine makam, mevki ve imkan tanıyanlara hasredenlerin sayısı az, yetkileri çoktur. Biliyoruz ki Türk yargısı köklü, büyük ve vicdanlıdır. Zamanı geldiğinde iç muhasebesini yapacak ve mutlaka bu saray kölelerinden kurtulacaklardır. Mezhepçi yaklaşımlarla ve hayali kurgularla oluşturulan dış politika gerek bölgemizde ve gerek dünyada Türk devletinin etkinliğini her geçen gün zayıflatmaktadır. Uyguladıkları mülteci politikalarıyla demografik yapımızı tahrip etmişlerdir. Dış politikada belirsiz tavır ve tutumlarla Türkiye'ye mevzi kaybettirmişlerdir. Bu çeyrek asırlık takvim ve verilen taahhütler, Cumhuriyet kurumlarını ve meclisi çökertmeden, hukuku ve ekonomiyi tarumar etmeden hayata geçirilemezdi. Korku düzeni ve yoksulluk sarmalı, iktidarın Türk milletini iki yönden zincire bağlamasının esas itibariyle bir ifadesidir. Türkiye'nin sınırlarındaki, sokaklarındaki, çarşı ve pazarlarındaki güvensizlik, kısaca Türkiye'nin tanzimat şartlarının gerisine götürülmesi, devletin asli vasfı ve devleti yöneten iktidarın da asli görevi olan can, mal, ırz, namus güvenliğinin sağlanması kasten ve bilerek yerine getirilmemektedir. Bu açık bir işgal mantığı, açık bir sömürge ve manda yönetimi mantığıdır. Kısaca Türkiye içeriden büyük bir kuşatmanın ideolojik, ekonomik ve stratejik olarak kurbanı yapılmak istenmektedir. Bugün gözlerimizin içine baka baka 50 bin vatandaşımızın ve insanımızın katiline el uzatanlar, onu meclise çağırmak gibi bir şaşırmışlığı sanki normalmiş gibi zikredenler, yürüttükleri şok doktrini sonucu güya pazarlık payını yüksek tutarak terörist başı kanlı bebek katilini bir barış güvercini gibi, hatta bir hak savunucusu gibi muhatap alanlar, Türkiye'ye yıllardır ufak ufak zerk ettikleri zehrin son damlalarını da şimdi vermeyi planlıyorlar. Değerli katılımcılar, Değerli katılımcılar, Türkiye'yi, Türk milletini bu ölüm uykusuna yatıranlara mutlak surette Türk milliyetçileri olarak mani olmak mecburiyetindeyiz. Çünkü eğer bu uyuyuş devam ederse bu uykunun maalesef uyanışı olmayacaktır. Uyandırmak bizim vazifelerimizin en başında gelmektedir ve herkes bunu çok iyi bilmek durumundadır. İşte tam bu yüzden saray sultasını sona erdirmek için hep birlikte mücadele etmek mecburiyetindeyiz. Devletin ve milletin birlikte hareket ettiği bir zeminde bir başka çözüm sürecini de biz başlatmak mecburiyetindeyiz. Çünkü bugün Türkiye'de ortak bir kimliğin ifadesi olarak birlikte yaşama iradesinin, yani Cumhuriyet'in somutlaşmış hali olarak yurttaş olmak ve yurttaş kalmak sorunuyla karşı karşıyayız. Aslında karşı karşıya kaldığımız sorunun adı Türk kalmak ve Türk kalabilmek sorunudur. Bu sorunu çözmek de işte bu salonda bulunan, aklında, kalbinde ve ruhunda Atatürk'e şükran, Türk milletine bağlılık ve Türkiye Cumhuriyeti'ne minnet dışında hiçbir şey olmayan Türk milliyetçilerinin, Atatürkçülerin ve Cumhuriyetçilerin ortak hareket edebilmesine bağlıdır. Bugün yıllarca Kürt sorunu diyerek Kürtleri bir sorun nesnesi haline getirenlerin ülkemize hiçbir çözüm sunamayacağını biliyoruz. Bugün Türk milletinin en büyük sorunu çözmek ve harekete geçirmekle mükellef olduğu gerçek sorumluluğu Cumhuriyetine ve haklarına sahip çıkmak meselesidir. Sıla bebeğine, narin kızına, mülakatta elenip intihar eden gencine, sokakta, evde gasp edilen, öldürülen kadınlarına, kesilen ya da yakılan, sonra da beton dökülen ormanlarına sahip çıkmak meselesidir. Yüreği vatan sevgisiyle attığı için, Atatürk'ün askeri olmak için başladıkları Harbiye'yi Atatürk'ün askeriyiz diyerek tamamladıkları için ordudan atılan teğmenlere sahip çıkmak meselesidir bugünkü meselemiz.
Haksız yere tutuklanan ve tehdit edilen siyasilere, siyasi parti genel başkanlarına, Ümit Özdağ ve nice söz söylemekten çekinme tehlikesiyle ya da düşüncesiyle karşı karşıya bırakılan insanlara sahip çıkmaktır meselemiz. Habercilik yaptığı için hapse atılan gazetecilere sahip çıkmak meselesidir bugün karşı karşıya bulunduğumuz mesele. Düzene uydurulmak üzere baskılanan ve susturulmak istenen sivil toplum kuruluşlarına, üniversitelere, aydınlara, yazarlara, sanatçılara Türkiye konuşmalıdır. Ancak konuşan Türkiye demokrat bir Türkiye'dir diyebilme meselesidir karşı karşıya bulunduğumuz mesele. Çünkü bizler Lübnan, Libya, Suriye ya da Irak olmayı kabullenemeyiz. Biz Türk milletiyiz ve Türkiye Cumhuriyetiyiz. Biz 100 yıl önce ağalığa, beyliğe, saraylara, yabancılara ve işgalcilere meydan okuyarak söke söke bağımsızlığını ilan eden asil ve büyük bir milletiz. Ve bugün bu hedef doğrultusunda da bir kader anındayız. Dilde, fikirde, işte birlik diyordu Gaspıralı İsmail. Bugün dilimiz bellidir, adı adalettir. Fikrimiz birdir, adı hürriyettir. İşimiz birdir ve bellidir, o da Cumhuriyettir, Büyük Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu gayrimilli planı Mondros ve Sevr'i yırtıp atmak için ve o Mondros ve Sevr'i anımsatan, hatırlatan bu melun planı tıpkı onları yırttığımız gibi yırtmak için meydanlarda, salonlarda, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve her yerde mücadele cehdiyle yılmadan, yorulmadan hareket etmek zorundayız. Bu cumhuriyet, bu büyük milletin irfanıyla kuruldu. Onu kuranlar bedel ödediler. Bugün onu yaşatmak için el işi kağıtlarından ve sosyal medya mesajlarından çok daha fazlasına ihtiyacımız vardır. Aksi halde haklarımızı gasp edenler bizlerin sükunetinden daha fazla cüret bulacak, bugünlerimizi dahi aratacak bir dikta rejimine bizi zincirleyeceklerdir. İşte bu noktada hepimiz elimizi taşın altına koymakla mükellefiz. O zinciri kırmak, paramparça etmekle sorumluyuz. Vatansever ve milliyetperver olmanın ilk şartı budur. Milliyetçi olmak, hele hele Türk milliyetçisi olmak bunu gerektirir. Cumhuriyete layık olmanın da ilk adımı budur. İşte bu hissiyatımıza ortak olan siz dava arkadaşlarımın Türk milletine ve tarihe yapmış oldukları çağrıyı her satırını tasdik ederek buradan çıktıktan sonra da paylaşacağımın sözünü veriyorum. Sonuç bildirgesinin her satırının altına imza atacağımın altını da kalınca bir çizgiyle çizerek belirtmek istiyorum. Tarih bize çok büyük sorumluluklar yüklemiştir. Bugün işte hepimiz buradayız. Böyle zamanlarda birbirimizi görüyoruz. Heyeti selamlarken beni bağışlasın, unuttum Sayın Ülkü Ocakları Başkanımız. Hani dediler ya, Nasır'ın lakabı reismiş. Bu memlekette reisliği en çok hak edenlerden biri işte. Karşımda oturuyor. Atilla Reis, seni saygıyla selamlıyorum. Ülkü Ocaklarımızın bir diğer başkanı Suat Başaran. Nerededir bilmem. Böyle durumlarda hep arkalarda bir yerlerde olur. Ve Sami abi orada mısın? Sami abi benim ülkü ocaklarına girdiğim andan itibaren ilk başkanım ve büyüğümdür. Aslında hamimdir, abimdir. Her türlü güzel sıfatı hak eden insanlar olarak buradayız. Daha sonraki dönemlerden Azmi Başkanım oradadır. Sayın Azmi Karamahmutoğlu. Bu ismini saydığım insanlar tıpkı sizler gibi devlet olma ülküsüyle bir araya gelmiş Türk milletinin yetiştirdiği insanlar, Cumhuriyet rejiminin fazilet ve erdemiyle büyümüş büyük insanlardır. Bizler gibidir, sizler gibidir. Hocalarım burada, İskender hocam burada, daha birçok hocam burada, Bican hocam burada. Yani hayatımıza şekil veren doğruların aslında neşet ettiği yerdeyiz bugün. O heyecanla da konuşmak mecburiyetindeyiz. Bu sebeple bilinmesi lazım. Tarih bizi Türk milletinin kurtuluş yolunu açmaya memur, Çağ bizi bu büyük milletin evini büyütmeye mecbur, devir bizi milli mücadeleyi tahkim etmeye mahkum kılmıştır. Bu sorumluluğu yerine getirecek kararlılıkla yolculuğumuzu sürdüreceğiz. O halde birlikte yürüyeceğiz. O halde otur lütfen, oturun lütfen. O halde bu yolu hep birlikte yürüyeceğiz. Bu evi el birliğiyle büyüteceğiz. Bu cepheyi inançla, imanla tahkim edeceğiz ve inatla büyüyeceğiz. Bizim parolamız bellidir. Türkiye'yi Türksüzleştirmeyeceğiz. Türk milletini böldürtmeyeceğiz. Cumhuriyeti yıktırtmayacağız. Cumhuriyetin niteliklerini de bu kendini bilmezlere asla değiştirtmeyeceğiz. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Tanrı Türk'ü korusun. O zaten yücedir. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılar sunuyorum.